Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine ne oynuyoruz? BaLdi oynuyoruz. Evet millet. Şimdi şey yapıyor, ne etmiş diyor arkadaşlar. Ee, siz de bu yorumları kaçırmamışsınızdır. Like atıp kanala abone olmuşsunuzdur. BaLdi yemek yapma, BaLdi hasta olma, BaLdi okulda mesela kaza geçirmek. Onları da yani yapacağız. Onları da oynayacağım. Evet arkadaşlar. E, şimdi okuldan kaçma olayı var. Müdürümüz var. Oradaki şöyle ellerinizi uzatan bir yaratık var ama küçük. Evet arkadaşlar, şimdi Baldi'nin cetveli var. Evet arkadaşlar, anlarsınız zaten. Ve bu oyunda çok hızlanma olayı da var. Belki yılbaşı ağacı gitmiştir. Arkadaşlar şöyle çok garip olmuyor mu? dört eksi bir üç bir beş altı dört bir beş. Evet arkadaşlar. Şimdi biz doğru yaptığımız için bize bir şey verecek. Arkadaşlar kapı kendi kendine kapanıyor. Bize artık şuradan çıkmamızı izin. Ama diyor ki şu şurasını da geç diyor. Yoksa öyle olmaz. dört eksi bir üç beş sıfır daha beş. Bu çok soru bir soru. yedi yedi yedi. Solda üç üç. Evet arkadaşlar. Bayağı bir soru sordum. Ama
Odun attın mı?
Odun atmadım. Az önce attıydım ya. Şey yapalım mı?
Notebooks oynadık arkadaşlar. Nasıl kaçılır? Evet arkadaşlar. Neyse. Burada da var. Evet lan. Evet arkadaşlar bu tas. Ya senle mi uğraşacağım ben? Two nine two three e three four nine. Git git. Allah'ım ya. Sanki çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Oyun bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, siz de yorumlara like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.